<clears throat> Dünyanın öyle bir ülkesindeyiz ki, öyle bir coğrafyasındayız ki Tanrı adeta bu coğrafyadaki insanların hep eziyet çekmesini yazmış bir tarafa. Tabii böyle değil, bunu öylesine söylüyorum. Yoksa e, inandığımız dinin bizi engelleyen, hareket ettirmeyen, geri bırakan tarafları çoktur. E, güçsüzlerin, güçlülere karşı mücadele etme geleneği Orta şeyde, e, Orta Doğu'da gelişememiştir. Tarihte yönetenler bir tek Atatürk'ün on beş senelik dönemi hariç bizim ülkemizde de hep ihanet içinde olmuşlardır. Somut anlamda söylüyorum. İlle Türkiye'yi satmak değil ama öyle şeyler yapmışlardır ki ülkemizin faydasına değil zararına olmuştur. Bunlardan biri de doksanlı yıllarda işte e, Necip Torumtay adlı Genelkurmay Başkanımızın bu savaşa girmeyelim deyip e, o Bodur Tonton denen, daha ötesini söyleyeyim, idama giden yolda Amerika'dan daha o zamanlardan salık veren, asın bunları, asın bunları diyen kötü adam Turgut Özal'ın ihtiraslarıyla o yıllarda işte Bush'la akraba olması, yatması kalkması aynı odada, bunları politikada kullanması çok ilkel, geri, aptalca bir şeylerdi ama sonuçta olan Irak'ın başına oldu. Yani sadece bugün değil, daha önceden de vardı bu. Ve buradaki dramlardan en önemlisinden biri Irak'ın Saddam Hüseyin denen bir faşist yöneticisinin Kimyasal Ali denen bir akrabası vasıtasıyla o bölgede yaşayan üç yüz altıncı elden falan oluyor galiba. O bölgede yaşayan Kürtlerin üzerine napalm bombaları, yani kimyasal silahlar atması. Tarihte bir dedenin torununa sarılarak uzanıp öldüğü resim bu dönemin en büyük acılı resmidir. En, en, en etkileyici resmidir. Her kim karar veriyorsa oradaki petrole el koymak için, bilmem ne yapmak için binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanı gözden çıkarabiliyorlar. Bir sayı onlar için. Kaç kişi ölür? Şu kadar. At bombayı gitsin.
Sonuçta elbette Irak'ı çok zorladılar ve aldılar iki binli yıllarda ama buradaki o napalm bombasından sonra ülkemize sığınan aslında ilk sığınmacı mültecilerdir ve zavallı insanlar kimyasallardan kaçarak gelmişlerdir. Bu unutul, unutulmaya başlayan yakın tarihimizdeki çok e, dikkat çeken şeylerdir. Biz öyle bir dönemde yaşadık ve yaşımızın sonuna geldik ki, ömrümüzün sonuna geldik ki görmediğimiz bir şey kalmadı. Napalm bombası atılır mı ya? Napalm bombası da Vietnam'da Amerika'nın kullandığı silahtır. Yani o zavallı insanların üstüne attığı kimyasallardır. Adam o anda ölüyor. Dolayısıyla bu bölgede yaşayan insanlar acılı insanlar olduğundan bütün şarkılar acılıdır. Biz onları TÜRKAKA yaparak bunlar Kürttür, bunlar kötüdür, bunlar ayrılıkçıdır, bunlar bilmem nedir diyerek ön yargılarla ayırdık. Araya MİT girdi, bir P K K diye bir şey kurdurdular. Onların adamlarıyla insanlarımızı öldürdüler. Onlar hiç öldürmeden bile insanlarımızı öldüren dolu provokasyonlar yapıldı. Bir tane örnek vereceğim. Askeri lojmandan çıkıp e, okuluna gitmekte olan e, servis otobüsündeki Serap Eser'i Molotof kokteyliyle aldı, biri öldürdü. Yani kızcağız hastanelerde süründü, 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 öldü. Çok da güzel bir kızdı. Bunun elemanlarını yakaladılar. Mahkeme sürecinde ne oldu biliyor musunuz? O bombayı atan it oğlu itin MİT yazı yazarak o bizim elemanımızdır, geri verin, yargılamayın dedi. Kesindir bunlar. Yani tarihimizde günlük hayatta kimsenin dikkatini çekmiyor ama yani tamam P K K'yı yargılayalım, hatta asalım. Ama P K K adına da dünya kadar cinayetler işlendi bu ülkede. Bu ülkenin iyi niyetli başlayan ama becerilemeyen bir e, Kürtlerle Türkler arasındaki bir e, barışma dönemi yapıldı iki bin on beşlerde filan. İşte o zaman da bu işin olmayacağını anlayan MİT yine iki tane güzide vatan evladını, polisimizi alnından vurarak öldürdü yataklarında, lojmanda. Bu bir, bir P K K formülü ve modeli değildi. Birisi üstlendi P K K'yı biz yaptık filan diye. P K K ondan sonra kendini yırttı. Biz bunu yapmadık. Ama kaldı onların üzerine. Hala onların yaptığı biliniyor. Diyeceğim şudur. Güneydoğu bölgemiz can çekişiyor. Türkiye'miz can çekişiyor. Şimdi bizim o saçma sapan bizi düşmanlaştırılan kavgaları bir yana bırakarak ayrı nehirlerden akıp aynı denizde buluşan Sulara benzettiği gibi Selahattin Demirtaş'ın hepimizin birleşerek yeni bir şey yaratmamız lazım. Sinerji. Yoksa yoksa gömün gitsin bu ülkeyi ve hepimizi. Evet, bir Kürt şarkısı. Uzak yolların sürgünüyüz. Yaralıyız, yaramız derin. Aç, susuz bu dağlarda yaşlı kadınlar ve çocuklarız. Nenni, nenni yavrum nenni. Nenni yaşamımın umudu, gözlerimin önünde eriyorsun. Çare gelmez elimden. Gözlere ateş saçan devler gibi kimyasallarla saldırdılar. Baharımızı karanlığa boğdular. Tatlı canını bölüştüler. Yavrum, bu kıymetli şirin canın bugün satılıyor ucuz pazarlarda. Böylesi bir ölüm çok zor, acı ve apansız. Hem koçeren riyadun, birin darin, birin kun. Tibursiva vançunan pirukalin jinuhun. Lori, lori, lori kamin, sarıyor ama jinamin, tudiyale berçavamin, çarenaye jidestemin. Vekileva çasokin, binapalim erişkin, bihartari rekişkinin, cane şirin epamin. Lori, lori, lori kamen, sabri arama jiramin, Tuliyare berçavamin Emçarena yecistemin Kurencane şerin biha Erzandiçe iruviha Emiya bivilin rengi gerek tare zori zura. Lori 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 kamin sabrıyor ama çinamin tuliyare berçavemin çarenaye jidestemin. Lori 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 kamin sebriyor ama jinamin tuliyare berçavemin çarenaye jidestemin.